saldır lütfen saldır lütfen yeter at, tutuyorsan dur tutuyorsan tut öldürüyorsan öldür yani ne? dur saldır saç gereği işte yaparım çık gereği yaparım git tamam yap, yap yok git ben olmazsam olmayacak zaten her gün bazen olmaz tamam bizde yok muyuz hata olmaz tamam hata olup mesele siz bana ben atarsanız etsinizi bana atıyorsun sen gel içeri ama siket <night> Başka <hãlyurning> bir <fuego> şey yok. Başka bir